Arkadaşlar şu an Ömer'le yeni video geliyor. Gördüğünüz gibi Ömer de burada. <laughs> Ömer. <laughs>
Gmail'da da Google Meet çıkmış. Ee, Google Meet'i telefondan bilgisayardan açamayanlar için. Ee, biz yalnız Google Duo'dan yapıyoruz. Ee, oradan linki kopyala yapıştır yapıyoruz bilgisayardan ve ona tıklayınca ikimiz birlikte görüşüyoruz.
Evet.
Demedim ben.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber durun bekleyin arkadaşlar çok.
Sen neredesin sen?
Ben şey turuncu Dark Hesap yirmi üç Tycoon. Arkadaşlar bugün yine Ömer'le bir videomuz var. Ömer neredesin sen?
Ya niye her zaman? Niye?
Ha Ömer bak, Ömer buradasın. Arkadaşlar bak Ömer bu benim.
Eren tamam da niye bana hep ışık geliyor?
Çünkü bu e, daha şey biraz bekle sonra sana ge- e, gider. Bende de ışık var çünkü. Sen bir tane Tycoon'a gir Ömer. Ne bak şurada yeşil Tycoon var. Yeşil bir Tycoon var. Buna girebilirsin.
Ben de sana, ben de seninkine gireceğim.
Tam buraya gir, buraya gir. Gel buraya gir.
Tamam.
Sen buraya gir, ben giremiyorum.
Oo, geçtim. Aa bu oyun aynı bu. Verdi valla. Eren neredesin sen?
Ben şu an kürenin orada şey yapıyorum. Dark hesap ben kendi Tycoon'uma giriyorum. Bakalım kaç tane şey gelmiş.
Eren neredesin sen? Ben buraya gitmek istemiyorum.
Ben şey... Oo benimki daha yeni başlıyor. Ben on sekiz lira. on sekiz liraya dropper var mı? Ay ne kadar pahalı bu dropperlar.
Ne?
Bu dropperlar diyorum çok pahalı.
Aynen dropper falan.
Arkadaşlar e, siz de bu oyunu oynayabilirsiniz Roblox'tan. Ömer'le beraber oynuyoruz.
Eren neredesin sen şu an?
Ben neredeyim? Neredeyim ben? Ha, ben şeydeyim, e, kahverenginin oradayım. Zıplıyorum.
Kahverengi mi?
Dur ben seni gördüm, senin yanına geleyim ben. Ömer, Ömer, Ömer.
Gördüm. Dark hesap.
Bugün iki tane video attım.
Girelim mi kanki?
Ne?
Lightning'e girelim mi?
Lighting yok, e, oraya gi- girilmiyor ki.
Hmm, ben girmeyi deneyeceğim.
Ömer başkalarının Tycoon'una girmeyi deneyelim mi? Dur ben de deneyeceğim. Baka girip bak sokacağım.
Ben de değil.
<laughs>
Ay. Oğlum bu başkalarının evine girmek kolay lan.
Çok kolay mı?
Girdim. Girdim.
Girdim Eren.
Hayır beni aç. Parama bakmıyorum. Param kaç olmuş?
Aleykümselam babam çok çok.
Aa üç yüz kırk sekiz param olmuş.
Eren tamam da ben hangi Tycoon'a gireceğim ki?
Geç. Arkadaşlar bakın dropperlarımı aldım. Şimdi daha da hızlı şey geliyor böyle böyle.
Eren sen hangisindesin?
Dur ben bilgisayar şarj şeyini açayım. Sesini açayım. A, a, kaç gel. Sen de al eşyalarını kaç. Yoksa seni... Kaç hadi Ömer kaç. <laughs>
Ay, geliyorum, geliyorum, kaçtım, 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 kaçtım.
Gel.
Geliyor, öldürdün.
Ne kadar güçlü. Ya bir ya bir daha alacağız. Bir daha almamız lazım.
Yiğit'e gidiyorum, Yiğit'e gidiyorum abi, Yiğit'e gidiyorum. Yiğit'e gidiyorum.
Benim param kaç olmuş bakalım.
Yiğit karşımda.
dokuz yüz doksan. dokuz yüz doksan param olmuş. dokuz yüz doksanda ne var?
Oğlum, karşımdasın sen.
Bunu da alalım.
Yiğit karşımdasın.
Benim dropperlarım oldu.
Karşımdasın. Oğlum burada Yiğit değil.
Ben de bir tane upgrader al- alacağım.
Eren Tycoon'a gidiyorum ben Yiğit'e.
Git sarıya.
Girdim.
Ben de o adamın az önceki Deat'a giriyorum ben. O adamın eşyalarını alacağım. Ha ha ha.
Ben aldım. Adam hiçbir şey yapmadı aldığım yani.
Aa sen buradasın Ömer. Bak ben varım burada. Ben Ömer.
O sen var ya sen. Ben seni şuradan şöyle yapacağım.
Yar yar yar.
Adam evine lazer yapmış.
Lazer yapmış. Lazer lazer. Lazer lazer lazer.
Ben vallahi senin yüzünden şey yani lazer şey, şey yapamayacağım.
Ne niye yapamıyorsun? Ben kendiminkine niye gidemiyorum ha? Earth'muşum ben. Earth, Earth, Earth. Earth, Earth. Dam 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 dam. Her yere şey yatıyorum.
Eren ya.
Upgrader. Bunu al. Bunu al. Her şeyi alıyorum ben. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al.
Ya niye bana para vermiyor bu?
Sana vermez çünkü sen benim şeyimdesin ya.
Eren.
Ha?
Lütfen artık şu salak Beach'teki adam ölsün ya.
Ya lazer bitmiyor bu salam ya.
Ben... Ya ben niye şey alamıyorum?
Ne?
Oo Ömer, ben bana ok geldi. Bana ok geldi.
Eren ok nerede çabuk bana ver de şu kızı şey yapayım. Ana ok var yemin ederim.
Vallahi iyiyim.
Ya hayır, hayır Eren öldürme. Ya Eren yapma.
Sen benim paramı mı alıyorsun?
Ana.
Q arkadaşlar.
Eren kızı, Eren kızı öldürmeye gidelim mi?
Q. Q Q Q Q.
Eren kızı öldürmeye gidelim mi?
Aynen dur. Bizi sürekli öldüren bir adam vardı ya, onun yanına gideceğim. Onu öldüreceğim. Gel buraya, benim kılıcım var.
Ben o en azından benim okum var.
Oh yeah.
Seni karşıda bir lazerle vurarım görürsün. Eren sen niye Fire'a gidiyorsun? Aynen Fire'da güzel bir şeyler olabilir.
A- Ömer saldır. Ömer ona saldır. Ömer ona saldır. Saldır Ömer.
Ben saldırıyorum.
Ya adam daha launchpad'ini almamış. Eşyası yok ki onun.
Ben öldürüyorum onu. Eren ben Fire'a gidiyorum şu an. Ha, Eren Weapon Pad alacağım. Weapon Pad alacağım. Ya lütfen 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 benim olsun. Eren nasıl sen şey yapıyorsun? Eren nasıl sen buraya kendi şeyini yapabiliyorsun?
Bilmem.
Eren sen nasıl Earth'ten kendi dünyayı yaptın?
Ömer dikkat et.
Kime?
Gel buraya, şu adamı öldürmem lazım. Bu adam kaçıyor benden. Dur okumu alacağım.
Eren vallahi öldüremiyorum ben uzaktan bile olsa. Eren bir Ana!
Buradaki adamı öldüreceğim. Gel buraya. Öldürdüm sonunda, iki saattir koşuyorum.
Ah, kadını öldürüyordum az daha.
Ya ikimiz de öldük. İkimiz de öldük Ömer.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> İkimiz de öldük Ömer. Ömer videoyu bitireyim mi artık? Bence çok uzadı.
Kapıyı yeniden giriyorum çünkü ben e, hiçbir şekilde sevmedim e, şeyi, Nature'ı. Hiçbir şekilde weapon vermiyor.
Niye hiçbir şekilde weapon vermiyor? Güzel bir mi weapon vermiyor?
Ne?
Güzel mi weapon vermiyor?
Evet. Hiç, hayır, hiç weapon vermiyor. Güzeli yok hiç. Oğlum ben şeye like yok. Tamam. Eren, ok neredeydi? Ok, he, tamam, hatırladım okun nerede olduğunu.
<laughs>
He. Tamam. Fire. He, tamam. Aha. Ya adam yine mi lazer koymuş? Var ya. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben, ben şuradan gideceğim. Lan hayır.
Arkadaşlar
Lan oğlum. Batuhan var ya sen.
kapatayım. Hadi hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Biz biraz